Vámonos, Jesus Christ!
Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. L S P D F R modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Yunus polisi olarak görev yapacağız. Kıyafetlerimizi göstereyim. Yunus polis kıyafetlerimiz gayet güzel. Gördüğünüz gibi detaylı şapkamız, logolarımız, tişörtümüz, pantolon gayet güzel. Bu kıyafetler Türk mod yapımcısı Furkan tarafından hazırlanmıştır. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Emniyet teşkilatımıza katılan yeni bir aracımız var. Yunus polis aracımız. Hemen arkamda duran Ford Ranger. Şöyle yakından inceleyelim. İlk bakış yapayım. Arka taraf bu şekilde gördüğünüz gibi. Yan taraf bu şekilde. Şöyle. Araba olduğu için tam gösteremiyorum. Çok yakın durdu. Evet, böyle göstereyim. Krom jantlar var. Ön taraf bu şekilde. Yine yan taraf aynı şekilde. Bir de içine oturalım. Aracımızın içi de güzel, gayet güzel kaplamalar. Gördüğünüz gibi direksiyon, göstergeler, orta konsol, koltuklar gayet güzel duruyor gerçekten. Detaylı bir çalışma. Tepe lambalarını kontrol edeceğiz. Aracımızı çalıştıralım. Acil aydınlatmamız bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi önlerde de ızgaralarda da acil aydınlatmalar var. Arka tarafta da yine var. Bu şekilde. Bugün bu araçla görev yapacağız. Ben partnerleri de çağırayım bu arada. Yavaş yavaş çıkalım devreye. Bu arada katıl butonuna tıklayarak özel avantajlardan faydalanan ve bana destek olan e, Ayaz'a ve Esra'ya buradan teşekkür ediyorum. Kendilerine sevgilerimi yolluyorum. Ayrıca Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Twitter'dan, Instagram'dan ve Facebook'tan beni takip edebilirsiniz. Şöyle devam edelim. Sinyalimizi verelim. Bugün ne yapacağız? Bugün e, G B T yapmayı düşünüyorum. Biraz G B T yapalım. Sonra çağrılara bakacağız. Işık yanıyor, bekliyorum. Aracımız güzel gerçekten. Harika.
Biraz G B T yapalım. Ondan sonra aa, merkezden çağrıları alalım. Bakalım bugün neler olacak. Göreceğiz. Yeşil yandı, devam ediyoruz. Ben şu ilerideki mahallede bir denetim yapmak istiyorum. Mahallenin tam içine değil de hemen şöyle ışıklarda duracağız. Orada bir denetim yapacağız. Yine ışıklardayız. Bekliyoruz. Şimdi
That's right. Let's rock.
şöyle ben çekeyim kenara da.
Hey, off-ramp. You in the wrong hood, Buster.
Bir G B T yapalım bakalım ya. Şu arkadaşlara.
About to meet up with the family, blaze up something.
Word is bond, man.
İyi günler beyler. Bir G B T yapacağız. Kimlikleri çıkartın. Evet.
About to put my nephew on the hood. Add him to the family. Marks ain't shit.
Bir kimlik alayım.
Davis gang, bitch.
Kifflom. Thanks.
Okey. Jordan Matthewson. Hemen bakalım, yoklayalım kendisini.
Are we done yet? I gotta go.
Man, I'm just out here maintaining my O G reputation.
Jordan Matthewson iki bin iki doğumlu. Herhangi bir şey yok. Peki. Okey.
Fools out here claiming Enfield.
Tamam, sen gidebilirsin.
Ain't even from Davis.
All right, you can go now.
For real, though.
Evet, senden de bir kimlik alalım.
Kifflom. Thanks.
Jeff Machnell. Şimdi hemen bir G B T'sini yapalım.
Family's been too good to me to turn my back. But I got a reason to start, you dig?
Merkez Jeff Machnell iki bin bir doğumlu.
All right, family. That's what's up.
Herhangi bir şey yok. Peki. Tamam, sen de gidebilirsin.
What a ride, what a ride.
Just a
Mother.
Eyvallah.
warning this time, okay?
Şimdi şu arkadaşlara. Merhaba beyler. G B T yapıyoruz. Kimlik alayım.
Hold up!
Kimlikleri hazırlayın. Kimliğini alayım.
Kifflom.
Hey, fuck off, Buster.
Thanks.
Eyvallah. Darren Dalerosa. Hemen G B T'sini yapalım. Merkez Darren Dalerosa doksan yedi doğumlu. Herhangi bir şey çıkmadı. Peki. Eyvallah. Gidebilirsin.
All right, you can go now.
Evet, senden de kimlik alalım.
Wait there!
Bir kimliğini ver.
Kifflom. Thanks.
Okey. Anthony McFarlane. doksan altı doğumlu. Hemen bakalım buradan.
Merkez Anthony e, McFarlane doksan altı doğumlu. İyi, temiz çıktı bu da. Tamam, devam edebilirsin.
Just a warning this
You piece of shit.
Eyvallah.
time, okay?
Okey. Sıkıntı yok. <clears throat> İyi günler beyefendi. Bir kimlik rica edeyim size.
Hold up!
Bir kimlik alayım.
Kifflom.
G B T yapıyoruz.
Thanks.
Mark Twain. Okey. Hemen şuradan bakalım. Merkez Mark Twain. seksen dört doğumlu. Oo. Olaya bak. Aranıyormuş. Burada da ortalık kan gövdeye götürüyor. Hop hey sen hey. Polis. Kaçtı. Ellerini arkada birleştir. Memur arkadaş kelepçeni takacak.
You are going down!
Adamın tutuklaması varmış. Yakaladık bir tane. Okey, anlaşıldı. Ben buraya bir ekip çağırayım, aldırsın. Buraya bir ekip istiyorum.
Assistance required in Chamberlain Hills.
Okey. Ekip geliyor. Dispatch.
This is dispatch.
ten four.
There go the neighborhood.
Attention all units, code four, no further units required.
Hello.
Memur arkadaşı alalım. Tutuklaması varmış zaten. Okey. Bu arada bizim statüyü de belirledik. Şu anda gelen çağrıları değerlendireceğiz. Bu arada buralarda takılıyoruz biraz. Şu arkadaştan da bir G B T alalım.
Tripping right now, fam.
İyi günler, bir kimlik alabilir miyim?
Wait there!
G B T yapıyoruz.
Kifflom.
Adamın köpeği de fena gözüküyor.
Thanks.
Devilin Dah. Dahal. Okey. Merkez Devilin Dahal iki bin doğumlu. Aha, bu da yakalandı. Tutuklaması var. Ellerini arkada birleştir. Seni gözaltına alıyorum.
You're mine now.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen. We have a traffic alert on, um, La Puerta Freeway for possession of drugs for sale.
Hemen bunu da aldıralım. Bu arada buraya bir ekip istiyorum.
Assistance required in Chamberlain Hills.
Evet. Bu arkadaşı da alsınlar. Ondan sonra gidelim. Ben şu araca bineyim hemen.
And you lame as fuck round here.
Geldi mi? Ekip geldi.
Yeah, for a pair. Dumbass, are you high again?
Tamam. Atlayın beyler. Ee, henüz bir çağrı gelmedi. Biz buradan soldan devam edeceğiz.
We've got a code ninety-nine on Elysian Fields Freeway.
Ee, acil çağrı yapmışlar. Anlaşıldı merkez. Acil bir durum var. Ee, polis memuru acil durum yapmış. Acil durum butonuna basmış. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Yol ver, yol ver. Hemen şimdi oraya doğru gidiyoruz. Yol ver, yol ver, yol ver. Nerede bu limanda? Ne oldu acaba? Bakalım şimdi. Buradan devam ediyoruz. Buradan gireceğiz herhalde. Evet, buradan döneceğiz. Acil bir durum var. Yok, şuradan giriyoruz. Tam limanda olmuş. Bakalım şimdi. Ne oldu burada? Ne oluyor burada? Memura bir şey olmuş. Buraya bir ambulans istiyorum.
Ambulance. Assistance required on uh, Elysian Fields Freeway. Assistance needed in Elysian Island.
Evet, ambulans çağırdık buraya. Memur
I'm right here, dispatch. I'll check it out.
baygınlık mı geçiriyor bilmiyorum. Şu anda kontrol edeceğiz.
I got this.
Evet, memurlar geldi.
Ah, could be worse.
Kontrol ediyorlar. Memuru. Şu sireni bir kapatayım ben.
This is starting to get to me.
Ne oldu? Durum nedir? Hadi ya.
Where's my stash of tequila?
Maalesef memur öldü. Olay yeri inceleme çağıracağız buraya.
Assistance required in Elysian Island.
Limana olay yeri inceleme istiyorum. Aynen. Kalp krizi geçirdi herhalde. Olay yeri inceleme bekliyoruz şu anda. Bölgeye. Ha, geldi bile. Evet, olay inceleme de geldi.
That ain't real.
Evet. Cesedi kaldırılıyor. Beyler destek için teşekkürler.
Thanks.
Evet.
Yeah.
Destek için teşekkürler.
Thanks.
Şu aracını da çektirelim bu arada. Ee, buraya bir çekici istiyorum.
Flatbed. Assistance required in Elysian Island.
Bir dakika beyler, aracı alayım ben şuradan. Rahat rahat geçin. Atlayın beyler. Evet, çekici geldi. Polis memurunun aracı çekilecek şimdi. Okey. Burada işimiz bitti. Biz de şuradan çıkalım. Sinyalimizi verelim biz de. İşte sağdan çıkacağız. Limandan çıkalım bize. Ben şuradan döneyim. Dispatch.
This is dispatch.
ten four.
Attention all units, code four, no further units required. Units reporting a one forty-eight in Rancho.
Pursuit. Progress. Alalım bakalım onu.
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Nerede?
Dispatch, we got eyes on the perp.
Şuradan döneyim bakayım. Önüne çıkmak istiyorum. Bu tarafa dönerse aşağı döndü. Limana devam ediyor. Oğlum yolun ortasında durmayın lan. Evet, şüpheli bir araç var. Şu an peşindeyiz. Of, fena. Arka taraf savruldu. Önümüze doğru geliyor. Of, fena patlattım aracı yalnız.
Oh!
Hey!
On foot!
We got you surrounded!
Polis kaçmayın.
You're dead!
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit. Dispatch, suspect located.
Evet, iki kişi kaçıyor, peşindeyiz şu anda.
Moving to engage.
Don't make me use it!
Asayiş. Hey hey!
L A P D! Freeze!
Okey, yakalan.
There's no way out! Real still!
Elini göster, elini göster.
You! Hold it! We got idiot!
Sakın kımıldama.
Stop!
Elini göster. Yat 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 yat. Yat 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 yat. Memur kelepçesini tak.
Can't hide you!
Tak kelepçeyi. Okey.
Idiot!
Asayişle Yunus bir arada çalışıyor.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Hemen bir üst araması yapacağız. Ee, ben buraya şöyle yapalım. Şu arkadaşın bir üzerini arayayım bakalım. Ben arayayım. Var mı üzerinde bir şey? Green Pepper, biber gazı çıktı. L C C D, Deputy Sheriff Badge, e, Şerif arması çıktı. Fake badge number. Evet. Sahtekarlık var burada. Tamam, anlaşıldı. Sen burada bir dur bakalım. Ben buraya bir ekip daha çağırayım da. Ee,
Assistance required in Elysian Island.
buraya bir ekip istiyorum.
I do my best thinking on the beat. For sure.
Bir dakika, bir dakika. Aracı çekeyim ben şuradan. Okey. Evet memur, geldiğin için teşekkürler. Şöyle alayım seni de. Şu kadını arayacaksın. Gel böyle. Şu kadının üstünü araman gerekiyor. Okey, bir dakika. Seni şöyle alayım da ben. Şöyle.
I'm on it. I got you covered.
Av. Bir dakika. Evet. Bir üzerini arar mısın memur? Bir dakika.
The heck was that?
Üzerinden bir şey çıkmıyor. Peki, anlaşıldı.
Crazy shit.
Bunları bir aldıralım biz.
Assistance required in Elysian Island.
Buraya bir transferci istiyorum. Evet. Ekip de gelmiş hazır. Arkadaşları alalım. Evet memur, destek için teşekkürler.
Thanks.
Okey. Tamamdır. Evet beyler, gidiyoruz biz. İşimiz kalmadı. Atlayın beyler. Bir dakika, adamın aracını unuttuk. Aracı da çektireceğiz. Arayacağız bir aracı. Ben şu aracı bir arayayım da. Bakayım araçta bir şey var mı? Aracın için bir arayalım bakalım. Araçtan da uyuşturucu çıktı zaten. Tamam, buraya bir çekici isteyeyim ben. Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck. Assistance required in, uh, Elysian Island.
Atlayın beyler. Tamamdır. Burada işimiz bitti.
Oh, what now?
Araç çekiliyor. Biz de devam edelim. Şimdi çağrı geldi, bir e, ateş açılmış. Silah sesi. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Yol ver, yol ver. Otoparkta olmuş herhalde. Oo. Shot fire, shot fire.
ten four copy. David ten.
Nerede adam? Shot fire, shot fire, shot fire.
Code ninety-nine, unit needs immediate backup near Pillbox Hill.
Charlie four, roger that. We'll look for those maggots. Copy, dispatch. Victor thirteen is in the area.
Go to hell. Let's go with me.
Destek istedik.
Inbred.
Eyvah. Benim mermi bitti yalnız. Benim mermi bitti.
All right, tighten up. Don't let him get
Ne oldu?
Are you stupid? Whoa.
Olay tamam mı?
You happy now? Stay with me.
Evet.
I'm coming here.
Şüpheli vuruldu. Hemen bir üst araması yapayım ben buraya. Buraya bir
Ambulance.
ambulans istiyorum.
Assistance required on La Puerta Freeway.
Notebook çıktı üzerinden. Ambulans geliyor. Ambulans da geldi.
Ben şu aracı çekeyim ki ama.
Come on,
Bir dakika memur. Bana da sağlık kiti verecekti ama vermedi. Şöyle yanaşayım da ben. Adam yaşıyor mu bakalım? Yaşıyormuş. Okey. Evet, burada işimiz bitti. Okey.
Have a traffic alert for an officer homicide.
Anlaşıldı merkez. Evet, bir çağrı geldi. Ee, bir uyuşturucu satıcısı, polisi öldüren bir katil. Şimdi onu durduracağız. Bize yakın bir noktada şu anda. Devam ediyor. Evet. Polis katili, uyuşturucu satıcısı.
Attention Unit one, Lincoln eighteen. Approach with caution.
Tam şu anda yanımızda. Evet. Devam ediyor. Önünde gidiyoruz şu anda aracın. Polis katili. Müsait noktada çevireceğim şimdi.
Car.
Sağa çek. Çek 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 çek. Aynen öyle. Okey. Şimdi bunu bence direkt... Hey! Elini göster. Araçtan in. Hey!
L S P D! Hold it!
Kaçıyor.
Atlayın beyler, atlayın. Nereye geliyor? Bir dakika, bir dakika. Araçtan indi. Hey! Hey! Olduğun yerde kal. Hey! Olduğun yerde kal. Elini göster. Yat yat yat.
Hey, punk! Stop it!
Yat yat yat.
What? Oh, man! Nowhere to go.
Ne oluyor orada ya? Hey!
Officer has been fatally shot. Officer needs immediate assistance.
Oo! Beni bıçakladı.
Targets have evaded capture.
Hastaneden yaralı olarak kurtulduk. Partnerler beni karşılamaya gelmiş. Polis katili beni de öldürecekti vallahi. Neyse son anda kurtulduk. Adam vurmuşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.